Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu video kısa olacak. Hızlı bir şekilde vermeye çalışacağız. NBA 2 Mart 2024 tarihli maç tahminlerini vereceğiz. Hızlı bir şekilde vereceğiz. Fazla uzun sürmesin, fazla uzun yüklenmesin, hemen elinizde olsun diye. Öncelikle tabii maçlara geçmeden önce Fenerbahçe Beko Euroleague'de yaptığımız videoda, verdiğimiz videoda maçlarda yine kazandırdık. Fenerbahçe Beko maçında üst dedik, üst oldu ve artı Fenerbahçe kazanmış oldu ve 2 sayı farkla kazanmaları gerekiyordu. 10 sayı civarında farkla kazandılar. 100 sayı üzerlerine çıktılar. Yani Fenerbahçe Beko'yu tebrik ederek başlamalıyız. İlk 4'te olma açısından, en azından Baskonya karşısındaki üstünlük açısından önemli bir maç oldu ve önemli bir üstünlük almış oldular Euroleague açısından. Diğer maçları değerlendirmeyeceğim. Detaylı uzun sürmesin video diye. Şimdi Euroleague'den verdiğimiz videoyu izleyip kazanan arkadaşlar tebrik ederim öncelikle. Ve tabii ki abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı, sorularınızı kısmında yazın. Cevaplamaya çalışacağız arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar videolarla, biraz geç de olsa paylaşımlarla, tahminlerle size destek olmaya çalışıyoruz. Üye olacak olan arkadaşlar katıl butonuyla üye olsunlar. Açıklamalar kısmında ve yorum kısmında bırakıyoruz. Bize ne şekilde ulaşacaklarınızı. Üye olun arkadaşlar ve kuponlar cebinize gelsin. WhatsApp grubuna eklenesiniz ve aranızda da kupon paylaşımları yapabileceksiniz. Aranızda da konuşabileceksiniz. Devamlı açık bir WhatsApp grubuna sahibiz. Öyle sadece biz kupon atmıyoruz. Başka arkadaşlara da izin veriyoruz. Aralarında konuşsunlar. Aralarında kupon paylaşsınlar, bilgi paylaşsınlar. Neyse ne, hem Türkiye'deki sitelerle ilgili hem diğer olaylarla ilgili aralarında da paylaşabiliyorlar. O şekilde açık bir WhatsApp grubumuz var. Bunu belirtmek istedim sadece. Ve maçlara geçelim. Tabii ki öncelikle katıldan üye olmanız gerekiyor. Üyelik aldığınızda bize ulaşacaksınız. Biz de sizi WhatsApp grubuna ekleme yolunu söyleyeceğiz. Bunun birkaç yolu var. Facebook'la, Instagram'la ve e-mail yoluyla. Onları açıklamalar kısmında ve yorum kısmında bırakıyoruz. Oradan bakıp bize ulaşabilirsiniz.
İlk maçımız NBA'de 2 Mart 24 NBA'de önemli aşamaya geldik. İlk maçımız Detroit Cleveland Cavaliers. Detroit enteresan bir şekilde bir maç kazandı. Chicago enteresan bir şekilde Cleveland'ı yendi son topla beraber. Geçen maçlarda sonra gitti Detroit'a yenildi. Şimdi Detroit kendi evinde Cleveland'la oynayacak. Tabii ki Cleveland bu maçta Detroit'a acımaz. Detroit'a pek izin vermez. Sağlam olarak Cleveland Cavaliers kazanır. Detroit tarafında Cade Cunningham 22 sayı üstünde atar ve Cleveland tarafında Donovan Mitchell 26 sayı üstünde atar. Cleveland tarafında tabii ki Mobley, Jarrett Allen ikilisi, Garland, Donovan Mitchell. Orada tabii ki Dallas'a karşı son topla üçlükle kazandıran Max Strus'un üçlükleri de var. Niang'ın da var. Yani Cleveland bu Philadelphia ve New York'un düşüşü sayesinde rahatlıkla ikinci sıraya Boston'ın arkasına yerleşecek gibi gözüküyor. Bu seriyi devam ettirebilirlerse Milwaukee ile ikincilik savaşı verecekler. İlk ikide, ilk üçte olacakları şimdiden kesin gibi gözüküyor. Tabii ki bu tür maçları kazanmak zorundalar ve bu maçı da Cleveland Cavaliers sağlam olarak kazanır. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maç güzel maçlardan, enteresan maçlardan biri olacak. İki MVP adayı Tatum ve Doncic karşı karşıya gelecek. Boston Dallas'a karşı. Dallas tarafında Kyrie Irving Doncic uyumu devam ediyor. PJ Washington iyi ekleme oldu Dallas tarafında. Artı tabii ki diğer oyuncularla beraber destek oluyor. Ama tabii ki karşılarında hem kendi evinde oynayacak hem uzak ara lider olan bir Boston Celtics var. Ve geniş bir kadrosu olan Tatum'lu, Jaylen Brown'lu, Kristaps Porzingis'li, Derrick White'lı, Jrue Holiday'li, Al Horford'lu yedekten alıyorlar. Sam Hauser, Pritchard var vesaire vesaire, say say bitmez. Çok güçlü bir takıma sahip olan bir Boston Celtics var. Tabii ki bu normal sezon içi geçerli. Playoff'larda işler değişiyor. Burada Boston kazanabilir, evet, ama sürpriz arayanlar Dallas'ın galibiyetine gidebilir. Cleveland'a son topta yenildiler ama Doncic hızlı bir oyunla Kyrie Irving'le beraber olası bir kötü performans gelirse Tatum, Jaylen Brown ve diğerlerinden bu maçı Dallas kazanabilir arkadaşlar. Ama daha garanti olarak benim size önereceğim şey 234 sayı üst baremini almanız 1.60 orandan ve zevkli bir maç seyretmeniz. 234 üste gidin bu maçta. Tatum ve Boston pek fazla saldıracaklardır. Kazanmak isteyeceklerdir. Zaten serilerini devam ettirmek isteyeceklerdir. Ama uzak ara İleride oldukları için bir rekabet de olabilir. Dallas da kazanabilir. İsteyen sürpriz de deneyebilir. Jayson Tatum 26 sayı üstünde atar ve tabii ki Doncic 32 sayı üstünde atar ve yine büyük bir ihtimalle isteyen deneyebilir. Triple double Doncic yapar. Doncic'in triple double'ına da isteyen oynayabilir. Geliyoruz dördüncü maça. Toronto Raptors Golden State Warriors maçı. Fazla konuşmayacağız. Olağanüstü bir forma girdi Golden State Warriors bu maçta. Toronto tabii ki ufak tefek bir şansları var play-in'e girmek için ama işleri bayağı bir zor. Golden State Warriors karşısında da daha da daha zor olacak. Steph Curry yavaş yavaş ritmi yakaladı, forma girmeyi başladı. Klay Thompson yedekten gelip çok iyi maçlar çıkarmaya başladı. Yani Golden State Warriors şu anda 10. sırada ama açık hedefte ilk 6'ya, ilk 8'e girme şansları da var. Onlar bunu sonuna kadar zorlayacaklardır ve bu tür maçları, Toronto gibi maçları kazanmak zorundalar. Onlar da onu çok iyi biliyorlar. Oranı da gayet iyi arkadaşlar. Golden State Warriors kazanır burada 1.60 orandan Golden State Warriors'a girebilirsiniz. Galibiyetine girebilirsiniz. Immanuel Quickley 20 sayı üstünde atar ve Steph Curry 29 sayı üstünde atar. Bu maçta olağanüstü bir problem olmazsa Steph Curry üçlükleriyle beraber yine 30 sayının üzerine çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. Geliyoruz dördüncü maça. Şu anda Doğu'nun lideri olan Minnesota Sacramento karşısında. Sacramento Kings son dönemde biraz düşüş gibi gözükse mi yoksa diğerlerinin çıkışıyla düşüş gibi gözüküyor mu diyelim. Ama karşılarında Minnesota olacak. Bu durumun lideri Denver ve Oklahoma oraya geliyor. Minnesota bunun farkında. Minnesota'da tarihlerinde nadir olan bir normal sezon birinciliğiyle bitirmek istiyorlarsa Sacramento gibi tehdit eden takımlara kendi evinde özellikle kazanmak zorundalar ve zor da olsa bu maçı kazanacaklardır. Hem Anthony Edwards'ın formu iyi, hem Karl Anthony Towns, hem de Mike Conley'e de son dönemde yeni kontrat teklif ettiler. Yeni kontratı olacak. Yani daha 1-2 yıl Minnesota'da kalacak Mike Conley. O özgüvenle birlikte liderliğini gösterip hem asistlerinle hem sayılarıyla Minnesota'ya bu maçta destek olacaktır. Minnesota kazanır. 1.35 oran sağlam olarak öneriyorum. Anthony Edwards 29 sayı üstünde atar. De'Aaron Fox 24 sayı üstünde atar Sacramento tarafında. Böyle yaptığımız 4 tane maç tahminden sonra her zaman olduğu gibi 2 tane kupon önerisinde bulunacağız arkadaşlar. Sağlam kuponumuzu veriyoruz. Sağlam kuponumuz şöyle. Birinci maç Detroit Cleveland Cavaliers. İkinciliği istiyorsa Cleveland kazanmak zorunda ve kazanacak. 1.30 oran. Ufak tefek handikaplar burada kullanabilirsiniz. Ama 5 sayının üstüne pek çıkmayın arkadaşlar. 5 sayıya kadar handikap kullanmanızı öneririm. 5 sayı farkla Cleveland büyük bir ihtimal Detroit'u yenecektir. Bir diğer maçımız Toronto Golden State Warriors. Dediğim gibi Golden State Warriors çok iyi durumda şu anda. Toronto'yu affetmez. Toronto'ya karşı kazanır. 1.60 gibi bir oran varken bunu değerlendirmenizi öneriyorum. Yüksek oranı kullanmanızı öneriyorum. Golden State Warriors kazanır. Ve Minnesota Sacramento Kings, Minnesota kazanır, 1.35 oran. Bu 3 maçı oynadığınız zaman yine 3 orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Tabii ki Avrupa'da 3 civarı oran, Türkiye'de değişik sitelere göre 2.50 ile 3 arası olabilir. Yani bu 3 maçı gecenin en sağlam maçları olarak görüyorum. Bu 3 maçı sağlam olarak oynarsanız iyi bir şekilde kazanırsınız. Oyuncu yüz baremi olarak gelirsek tabii ki oyuncu yüz baremi olarak üçlümüz şöyle olacak. Luka Doncic 32 sayı üstünde atar. Steph Curry 29 sayı üstünde atar ve Anthony Edwards 29 sayı üstünde atar. Yani kısacası Doncic 35'lere çıkar. Curry ile Anthony Edwards 30'ların üzerine rahatlıkla çıkar. Bu üç oyuncunun yüz baremini sağlam olarak size öneriyorum. Bu üç oyuncunun yüz baremlerinde oynadığınızda 5 gibi güzel orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Umarım yine kazandırırız. Yine full çekeriz. Bol şanslar. Abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınız varsa yorum kısmında yazın. Destek olun arkadaşlar. Bir emoji de olsa yorumlarınızı gönderin. Biz de heveslenerek devam edelim. Üye olmak isteyenler üye olabilirler. Üye olduğunuzda açıklamalar kısmına ve yorum kısmına bakın. Bize nasıl ulaşacağınızı oradan belirtiyoruz ve bize ulaştığınızda WhatsApp grubuna ekleyeceğiz ve WhatsApp grubundan rahatlıkla kupon önerileri, yarın futbol kupon önerileri de gelecek sırasıyla, canlılar da gelecek WhatsApp grubunda. O yüzden üye olun, WhatsApp grubuna da gelin arkadaşlar, daha güçlü bir şekilde kazanırsınız. Herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar diliyorum. Umarız Mart'ta iyi bir giriş yaptık. 1 Mart videosuyla, NBA videosuyla 2 Mart'ta da başarılı sonuçlar alırız arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşçakalın.